Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Denizli Güney ilçesinde Hamidiye Mahallesi'ni ziyaret ettik. Muhtarımız Halil Yarmaz ile bu röportaj yapacağız. Biliyorsunuz köylerin tüzel kişilikleri tüm şehir yasasıyla kapatıldı, mahalleye dönüştü. Muhtarım ilçenin de kıdemli muhtarlarından iki dönem köy muhtarlığı yaptı. Bir dönemde mahalle muhtarı seçildi. Toplamda üçüncü dönem muhtar seçildi. Doğru mu efendim?
Evet, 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 evet.
Evet muhtar, köy iken mi daha iyi hizmet alıyordunuz? Tüm şehir ile mahalleye dönüştünüz. Mahalle iken mi daha iyi hizmet alıyorsunuz?
Valla şöyle mahalle olduğu dolayı büyük sıkıntılar üzerimizden gitti yani. Mesela bundan evvelki su sorunlarında mesela çok büyük faturalar geliyordu.
Evet.
Bunları ödeyemiyorduk yani işin gerçeği köy halkı olarak ödeyemiyorduk.
Köy halkı olarak değil mi?
Ama şimdi o sıkıntılar üstümüzden gitti.
Sondaj da mı geliyordu? Motor pompla mı çekiliyordu?
Evet, bizim 5 kilometre ileride sondajım var.
Evet.
Oradan pompa ceyranla basılıyordu. Yani çok büyük bir fatura geliyordu. Bunları ödeyemiyorduk yani.
Evet, köy halkı karşılamakta zorluk çekiyordu. Şimdi bunlar nereye geçti?
Evet, DESKİ'ye geçti.
DESKİ'ye geçti sayın izleyiciler.
Şimdi en ufak bir arızada dahi yani telefonu ettiğimiz zaman DESKİ geliyor yapıyor yani.
Arızada DESKİ geliyor. Evet işte sayın izleyiciler, işte biz her zaman söylüyoruz. Tüm şehir yasası ile nüfus az olan yerleşim yerleri rahatladı. Doğru mu efendim? Orada.
Tabii, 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 tabii.
Nüfusumuz ne kadar efendim?
Nüfusumuz 38 ama şöyle eski köy bizim Hamidiye aşağıda kaldı.
Evet.
Burası Garaşlı'nın mahallenin bir kısmıydı. Burayı şey yaptık. 2004'te ben muhtar olunca yeni yerleşim alanı aldık. 45 hane oturmakta yani 45 hane var yani.
Evet, 45 hane var ama hepsi dolu mu?
Şu anda dolu. Ha kışın bir iki ay yani bir şeyimiz oluyor. 3 ay.
Yani 3 ay gidiyorlar, denizde veya ilçede kalıyorlar.
Evet evet yazlık gibi yani.
Evet.
Yazlık gibi o şey.
Orası Hamidiye aşağıdan neden buraya taşındı efendim?
Hamidiye şöyle etrafı kapalı olduğu için yani kapalı yani yarı şey yoktu yani arazimiz de buradaydı yani aynı Dağ Marmara gibi.
Evet. Evet. Göçmen mi buraya efendim?
Hayır güneyin aynen güneyin şeyi yani.
Anladım yani vatandaşlar olarak göçmen vatandaş. Genelde Hamidiye böyle göçmen vatandaşlarımız çok Güney'in burası mahallesi.
Güneyden. Evet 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 evet.
Anladım. Yani onu biliyorum.
Biz 2004'te ben muhtar olunca buranın yerleşim alanını aldım yani. Yerleşim alanına.
İyi. Yerleşim alanı yukarıya çıkmış. Yani dağınık ama düz bir yerde.
Evet.
Belen, belen diyoruz düz anlamında.
Evet.
Beleni de ilk olarak şeyde öğrendim. Antalya'da öğrendim. İşte vatandaşlara köylerin o zaman yollarını soruyoruz. 2012-2013'te o zaman tüm şehir olmamıştı. Vatandaş diyor ki Belen'e çıktığımda sağa döneceğim veya sola döneceğim. Ya Belen nedir dedim ya. Meğerse Belen'i düz anlamındaymış. Değil mi efendim?
Evet, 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 evet.
Burası da düz bir arazi. İçme suyu sorunu çözülmüş. Vatandaş rahatlamış burada sayın izleyiciler.
Yani o tarihlerde elektrik dahi buraya geldi. Elektrik ileriye geçmedi yani. O da elektrik de burada kaldı.
Evet. Burada bir mezarlık var. Etrafı yapılmış mı? İhata duvarlar yapıldı mı efendim?
Yapılacak hemen yani direğe mireğe geldi.
Evet.
Orada yani şu anda şeyde faaliyette yani.
Programda yapılacak.
Evet.
Osman Zolan Belediye Başkanımız işte bütün mahalleye dönüşen köylerin mezarlıklarının da bakım ve onarımlarını, peyzaj çalışmalarını yaptırıyor.
Evet, evet.
Muhtarımız sokağına da işte biraz parke taşı döşenmiş, yarım kalmış.
Evet.
Oranın da tamamlanmasını Osman Başkanımızdan rica ediyoruz. Doğru efendim.
Evet, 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 evet.
Yapılması konusunda yetkililere dikkate almasını istiyoruz daha doğrusu. Çünkü işte muhtarın yanına devleti temsil eden yetkililer geliyor. Doğru mu efendim?
Evet, tabii.
Yani başı ağrırsa vatandaşın muhtarın yanına geliyor.
Evet, evet, aynen.
Yağmur yağarsa yolda tam toprak mucurlanmamıştı. Onu da belirtelim.
Evet.
Birçok yerde sıcak asfalt yapıldığını gördük. Osman Zolan Başkanımız. Çalışmalar devam ediyor.
Şimdi aynı geçenlerde Zolan başkanım toplantımız vardı. Bir akarsuyumuz var. Şu Gabi'nin hemen 1 kilometre ilerisinde.
Evet.
Orayı da dile getirdik.
Evet.
Masalarımız falan geldi de ama bir evet, evet yani şöyle bir piknik alanı gibi bir yer yapacağız işte.
Mesire alanı yapılacak. Evet. Piknik alanı, evet.
Onu da başkanımız söz verdi yani.
Köy konağı muhtarlık odası var mı efendim?
Var, var.
Var. Çünkü neden bunları soruyoruz? Çardak ilçesinde Yayla köyü müydü neydi? Mahalleye dönüşen muhtarımız da 41 yıllık muhtar arkadaşımız 5 hane oturuyor. Oraya hem köy konağı yapılmış hem üstü kapalı, önüne de yer yapılıyor. Parke taşı da döşenmiş.
Evet.
Yani burada nüfusa bakılmaksızın ne yapılıyor? Hizmet yapılıyor. Onu belirtmek istiyorum.
Evet, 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 evet.
Doğru mu efendim? Evet, bu gençlerimiz muhtarımın kızı Dilek. Evet Dilek Hanım, bir dilek tut bakalım. Ne dilek tutacaksın? Ne yapılmalı? Yani mahallemize ne istiyorsun?
Şey yollar döşenmesini istiyorum.
Parke taşı değil mi? Evet.
Evet. Ondan sonra park.
Park istiyor, evet.
Evet, başka da yok.
Evet, ilçe belediye başkanından ve Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan bak gençlerimiz ne istiyor? Park istiyor. 7. sınıfa gidiyor Dilek Hanım. İnşallah hemşire olacak. Sohbet anımızda da sorduk değil mi? Hemşire olacaksınız.
Evet.
Evet. Süleyman da benim adaşım. Değil mi Süleyman? Ne olmak istiyorsun?
Sivil polis.
Sivil polis olacak. Yani resmi polis olmaz. Evet. İnşallah olur. İşte gençlerimiz ne yapacak? Kendine bir hedef belirleyecek sayın izleyiciler. Hedef belirlersek eğer o hedefe adım adım ilerleriz. İnşallah Allah uzun ömür verirse bize de, Süleyman kardeşimize de ve muhtarımıza da, işte muhtarımızın iletişim numaraları var bizde. Arayacağız. Süleyman'ın derslerini de soracağız inşallah. İnşallah o günleri de görürüz diyoruz. Doğru mu efendim? İnşallah polis olur.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bir de sivil polis olmak istiyor. Evet.
Sen ne istiyorsun Süleyman adaşım? Söyle bakayım. Ne istiyorsun? Mahalleye ne yapılsın?
Yol.
Yol yapılsın. Evet. Görüyorsunuz. Muhtarımın işte evlatları da yol istiyor. Çünkü yolları toprak sayın izleyiciler. Bu yolun gerçi Osman Zolan Belediye Başkanımız 2017 yılında parke taşı konusunu gündemden çıkacağını, bütün mahalleye dönüşen köylerin parke taşlarını tamamlanacağını sözünü vermiş. Biz de başkanımıza güveniyoruz. Çünkü neden? Yaptığı hizmetler, yapacağı hizmetler neydir?
Evet.
Teminatıdır. Doğru mu efendim?
Teminatıdır. Teminatıdır.
Evet, Denizli Kayak Merkezi'ne kavuştu. Gittiniz mi efendim?
Gittik. Gittik.
Tavas'ta biliyorsunuz, Nikfer Bozdağ'da.
Çok çok güzel yerler yapılmış. Hakikaten yani teşekkür ederim Osman Zolan'ımıza yani.
Evet. Evet.
O kadar güzel yerlerimiz var yani Denizli, İncirli, Pınar mesela.
Evet.
O kadar yani şey yerler var.
Harika olmuş. Evet sayın izleyiciler.
Harika. Evet.
İşte artı Denizli deyince Ekonomi Bakanımız Nihat Zeybekçi'yi de unutamayız. Ona da çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz size.
Ülkemizin ve Denizli'nin ekonomik olarak kalkınması için ne yapıyor? Gece gündüz çalışıyor.
Evet.
İnşallah ülkemiz daha da refah seviyesi yükselecek diyoruz. İşte gençlerimiz bak görüyorsunuz okuyor. Bütün gençlerimizin bir hedefi var. Onun için gençlere daha iyi bir mahalle, köy bırakmak için ne yapacağız? Biz de elimizden gelen gayreti, çabayı göstereceğiz.
Tabii zaten ama şu anda emekli değilim.
Emekli misiniz muhtarım? Ne kadar var emekliliğe?
15, 24 ay gibi bir var.
24 ay var. Muhtarlıkla birlikte muhtarım emekli olacak İnşallah.
<laughs> Evet, evet.
Seçimlerde muhtarımızı gelip ziyaret edeceğiz. Bir emeklilik partisi düzenler. Değil mi efendim?
Aynen. Evet, evet.
İnşallah biz de o günleri görürüz. İlk muhtar seçildiniz 2004 yılında. Muhtarlar kaç Türk lirası aylık ödenek alıyordu muhtarım?
Aha, 104 lira alıyorduk biz.
104 lira alıyordu. Evet.
Evet.
Şu, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi size de gösterdim. Kurulduğumuz günden bu zamana kadar bizim ilk hedefimiz muhtarlara asgari ücret verilmesini savunduk ve bunda da başarılı olduk. Tabii bunda da en büyük pay kime düştü? Bizi destekleyen muhtarlarımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan muhtarlarımıza değer verdi, değer kattı.
Evet, evet.
Başbakanlığı döneminde 3 defa artırdı. Doğru mu efendim?
Valla zaten şöyle oldu. Biz Cumhurbaşkanımız o zaman için başbakan oldu. Biz muhtar olduk. Ya zaten 104'ten bir anida bir sene içinde bunu katladı.
Evet.
250 etti.
Evet, 200 yaptı.
Yani 200 yaptı. Aradan bir iki sene daha geçmeden 400 kusura çıkardı.
430 lira oldu.
Oradan bir daha 870'e çıkardı.
870 bin lira oldu. Evet, işte
Oradan askerlik ücretine kavuşturdu yani.
asgari ücret oldu. Yeterli mi efendim?
Çok güzel. Yani sadece biz bunu şöyle diyelim.
Çok şükür yeterli işte.
Yani 1400 mesela 1000 verse bu
SSK'mızı yatırsın diyorsunuz.
onu yatırsa çok memnun olacağız yani.
Evet. Muhtarlarımızın evet en büyük isteği sosyal güvenlik primi kapsamına da muhtarların alınması. Çünkü neden? Muhtarları da halk seçiyor sayın izleyiciler. Halkın seçmiş olduğu yöneticilerimiz. Doğru mu efendim? Biz mutlaka muhtarların da sosyal güvenlik primlerinin devlet tarafından yatırılmasını istiyoruz.
Evet, evet.
Bunu da savunuyoruz ki nasıl asgari ücret olmasını savunduk, oldu yerine geldiyse işte bütün yetkililere, katkı sağlayanlara, emeği geçenlere, biz destekleyen muhtarlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Muhtarların sosyal güvenlik primlerinin yatırıldığı, devlet tarafından yatırıldığı günlerde görecek diyoruz. Daha önce nasıl asgari ücret olacak demişsek, Türkiye'de Muhtarların Sesi olarak bugün de bunun ben iddia ediyorum. Çünkü en çok da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a güveniyoruz bu konuda.
Güveniyoruz. Güveniyoruz.
Toplantılara katıldınız muhtarım.
Cumhurbaşkanımız mı?
Evet.
Hayır, ben şu anda katılmadım, gitmedim ama evet sırayla geliyor yani.
Evet, inşallah sırasıyla çağırıyorlar.
Ama çağırdığında gideceğiz yani ziyarete.
Evet. En son olarak yeni muhtarlarımıza ne müjde, ne tavsiye edersiniz? Nasıl hizmet almalılar?
Valla zaten yani Büyükşehir Osman Zolan başkanımız yani kendi gelip gezip görüyor yani.
Evet. Yerinde görüyor eksik hizmetleri, ne yapıyor?
Muhtar, muhtar geldiği zaman da yerine geliyor yani.
Bu hizmet yapılsın diyor.
Bunda bir sıkıntımız olmuyor.
Evet. İşte benim bir şey deme söylememe gerek yok. Ben çünkü muhtarıma da dedim. Osman Zolan'dan, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan ben hizmet alamıyorum diyen muhtar varsa gelsin yanıma diyor. Doğru mu efendim? Bak 38 nüfuslu mahalleye dönüşen köyü dahi Osman Zolan Belediye Başkanımız ne yapıyor?
Doğru.
Ziyaret ediyor. Eksik olan hizmetler yerinde görüyor ve bunların ne zaman yapılacağını muhtarlarımıza da söylüyor.
Geldi.
Doğru mu efendim?
Geldi çayımızı da içti Zolan başkanımız.
Evet, afiyet olsun.
Çayımızı da içti.
Biz işte halkın temsilci olarak seçtiği muhtarlar vasıtasıyla bugün de Denizli Güney ilçesi Hamidiye Mahallesi muhtarımız Halil Yarmaz ile röportaj yaptık. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz. Başarıların devamını diliyoruz.
İnşallah.